Sürdürülebilir tarım için doğru uygulamalar. İnsanlık için kaliteli ve yeterli miktarda gıda maddesinin doğayla uyumlu ve uygun maliyetlerde üretilmesini içeren tarım uygulamalarına sürdürülebilir tarım uygulamaları denmektedir. Sürdürülebilir tarım için tarımsal sulamanın aşırı kaynak tüketiminden kaçınılarak yapılması, tarımsal faaliyetlerin toprakta bozulmalara yol açmaması, üretilen gıda maddelerinin doğanın dengesine ve insan sağlığına zararlı etkilerinin bulunmaması, tarımsal üretim uygulamalarının ve üretilen gıdaların doğal yaşama ve canlılara zarar vermemesi gerekmektedir. Bugün üretilen gıdanın %95'i topraktan gelmektedir. Ancak yoğun toprak işleme, giderek artan kimyasal gübre ve pestisit kullanımı toprak sağlığını bozmakta, suları kirletmekte, biyolojik çeşitliliği azaltmaktadır. Günümüzde 820 milyona yakın insanın yetersiz beslendiği öngörülse de sürdürülebilir tarım uygulamaları ile gıda üretimi %56 artırılabilir. Peki sürdürülebilir tarım uygulamaları için neler yapmalıyız? Doğru bitki besleme ve zararlılar ile doğru mücadele programı yapılmalıdır. Zirai danışmana müracaat edilerek biyolojik mücadele ya da biyoteknik mücadele konusunda karar verilmelidir. Doğadaki her böcek zararlı değildir. Faydalı böceklerin kullanıldığı mücadele yöntemlerine öncelik verilmelidir. Zararlılarla mücadelede erken uyarı sistemleri kullanılmalıdır. Örneğin Akdeniz meyve sineği için gün ve derece hesaplamaları takip edilmelidir. Tarımsal üretimde toprak ve yaprak analizleri doğrultusunda gübrenin doğru miktarda ve doğru bir şekilde uygulanması için bilgi alınmalı ve danışmanın kontrolünde uygulama yapılmalıdır. Mücadele zamanı, yöntemleri ve dozları tarım ilçe müdürlüklerine ya da zirai danışmana müracaat edilerek tespit edilmelidir. Zirai mücadelede bitki koruma ürünlerinin ambalaj atıkları toprağa gömülmemeli, açıkta yakılmamalı, rastgele çevreye atılmamalıdır. Atık yönetimi yönetmeliğine göre kontamine olmuş ve tehlike arz eden bu ambalajlar lisanslı tesislerde bertaraf edilmelidir. Doğal kaynaklar sonsuz değil, gelecek nesillere aktaracağımız bir emanettir. Sürdürülebilir tarım geleceğimizi kurtarır.